İslam'ın beş şartını sayabilir misiniz?
Ya bana dinle ilgili sorular lütfen <laughs> sorma.
İslam'ın beş şartı sadece.
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, e, rekat vermek.
Kanka dur, bu tarafa gelin, bu tarafa.
<laughs>
Uzaklaştınız. İslam'ın beş şartını sayabilir misiniz?
Hayır.
Az önce saydınız.
Evet, az önce saydım.
İslam'ın imanı şartları, İslam'ın şartı.
Evet.
E, İslam'ın şartı namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek.
Dört oldu.
Dört oldu. Oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek. Ee, nasıl unuturum ya?
Bir tane daha var. Heyecandan unuttunuz herhalde.
Allah'ın birliğine inanmak mıydı acaba?
Yok. Bir şey, bir görev daha var.
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek.
Evet. Her yıl bir kere bir şey daha yapmalısınız.
Ha, zekat vermek.
<laughs> Evet, zekat vermekte.
Tamam. Okey. <laughs> Evet.
Ee, bu arada Müslüman mısınız? Tamamdır.
Elhamdülillah.